Küçük kız okulundan üzgün bir halde dönmüştü. Annesine, "Anne, bir öğretmen kıyafetlerimi uzun giydiğim için bana zorluk çıkarıyor" deyince, annesi, "Ama bu Allah'ın emri kızım. Öğretmenin istedi diye bizi yaratan ve bize güzel bir suret veren Allah'ın istediğinden mi vazgeçelim? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize bütün insanlar toplanıp sana faydalı olmaya çalışsalar ancak Allah'ın senin için yazdığı faydayı sağlayabilirler. Bütün insanlar sana zarar vermeye kalksalar ancak Allah'ın senin hakkında yazdığı zararı verebilirler buyurmuşlar. Onun için sen hiçbir şeyi dert etme. Doğru yol seninki, vazgeçme dedi. Kız, aynen dediğin gibi yapacağım anne dedi. İkinci gün okulda öğretmen tekrar kızı karşısına alıp azarladı. Küçük kız ona ağlayarak, "Vallahi kime itaat edeceğimi biliyorum. Sana itaat etsem Allah'a isyan etmiş olacağım ya da Allah'a itaat edip sana isyan edeceğim. Tabii ki Allah'a itaat edeceğim. Ben size de Allah'ın sizden razı olacağı şekilde giyinmenizi tavsiye ediyorum. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize kim bir kötülük görürse onu eliyle değiştirsin. Şayet eliyle değiştirmeye gücü yetmezse diliyle değiştirsin. Diliyle değiştirmeye de gücü yetmezse kalbiyle düzeltme cihetine gitsin ki bu imanın en zayıf derecesidir buyurmuşlardır. Ben elimden geleni yaptım, sonrası size kalmış dedi. Küçük bir kızdan bu cevapları beklemeyen öğretmen suskunluğa bürünmüştü ki sonra yarın velin gelsin diyerek bu suskunluğu bozdu. Ertesi gün anne çok dolu gelmiş, belli ki öğretmene patlayacaktı. Yalnız önce öğretmen konuşmaya başladı. Kızınız bana hayatımın dersini verdi. Onu çok donanımlı yetiştirmişsiniz. İşin doğrusu beni çok etkiledi dedi ve onların önünde Allah'ın emirlerine uyacağına dair söz verdi.
ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما.